Sevgili dostlar, İstanbul Beyoğlu semtindeyiz. Muhteşem bir mabedin gölgesindeyiz. Marmara Denizi'ndeyiz. Boğaz'ın incileri, Yalı Camileri diye isimlendirebileceğimiz 33 tane denize sıfır yapılmış camiden bir tanesinin hemen yanı başındayız. Arkamda görülen bu mabet 1853 yılında Bezm-i Âlem Valide Sultan tarafından inşası başlamış denizin üzerine yapılan camilerden bir tanesidir. Fakat hak vaki olunca 1855 yılında annesinin başlattığı ve yapımı devam eden camiyi Sultan Abdülmecid üstlenmiş ve yapımını devam ettirmiştir. Bu mabet Rokoko, Barok ve Empire üslubu ile dikkat çeken camilerden bir tanesidir. Aslında protokol camisi olarak da adedilir. Hepimizin bildiği Beşiktaş İnönü Stadyumu'nun hemen önündeki mabettir. Denize sıfır yapıldığı için deniz yoluyla da mabede ulaşılabilir. Bu mabedin 33 tane camiden farklı olan özellikleri, yüksek camları, Hünkâr Kasrı'nın her iki tarafında da olması ve İstanbul'a gelip de sahil şeridini kullanıp ya da tünel hattından bu camiye ulaşmak isteyenlerin rahatça ulaşabileceği müstesna bir mabet. Dikkat ederseniz sultanların ancak fetih sonrasında yaptırabildikleri camilere sultan camileri ismini veririz. Fakat valide sultanların camileri de sadece iki minarelidir. Sultanahmet Camii gibi, Süleymaniye Camii gibi, Selimiye Camii gibi çok minareli cami olamaz. Paşaların minareleri tek minaredir. Valide Sultanların minareleri, mabetlerinin minareleri sayısı 2'dir. Ama sultanların camilerinin minareleri çok daha fazla. Şerefeleri de onların kaçıncı sultan olduklarını gösteren enteresan özellikteki mabetlerdendir. Bu caminin mimarı Balyan ailesidir ve mimaride çok önemli söz sahibi olan bir ailedir. Bu aile bu mabedi inşa ederken 3 boyutlu, hatta normal klasik Bursa usulü, Osmanlı usulü camilerinin tarzının dışına çıkarak bize farklı motiflerle mabedi inşa etmişlerdir. Sultan Abdülmecid'in tuğrası vardır. Hemen caminin girişindeki üst kitabede. Cami aydınlık bir camidir. Şimdi Beyoğlu Müftülüğü Hünkâr Kasrı'nın bir bölümünü kullanıyor. Daha önceleri Gemisiyle, saltanat kayığıyla yanaşıp camiye giriş yapan sultanın makamı Beyoğlu Müftülüğü olarak kullanılıyor. Hemen diğer tarafındaki L şeklindeki bölümde de Beyoğlu Müftülüğü personeli ya da imamların kaldığı lojman olarak kullanılıyor. Tabi saltanat gidince, sultanlar gelmeyince şimdi ihtiyaç olan şekliyle kullanıma devam ediyor. Sahil şeridindeki camilerden bir tanesi de Kılıç Ali Paşa Camii'ydi. Yine sahil şeridinde Fındıklı Camii, Nusretiye Camii ileri Eminönü'ne doğru giderken Karaköy hattında bu camileri de inşallah sizlerle adım adım paylaşacağız. Karşıda Kuleli Askeri Lisesi, Haydarpaşa, Üsküdar İskele Camii, Yeni Çamlıca Kulesi, Çamlıca Camii ve 1. Köprü. Kabataş İskelesi'nin hemen yanı başındayız. Kabataş Tren İstasyonu'nun, tramvayın hemen yanındayız. Burada çok hoş bir balkondan Marmara'yı kucaklayacak şekilde dünyanın bütün tankerlerinin gelip geçtiği muhteşem bir atmosferin içindeyiz. İstanbul'da ilkbahara şöyle bir merhaba deyip ardından kışa doğru geçen bir dünya takviminde sizlere seslendik. Bu mabetler dünya hayatının son istasyonu, ahiretin de resepsiyonu olan bir makamdır. Buralara uğrayıp maneviyat depolamak insanın dünya ile ahiretinin dengesini kurduğu muhteşem makamlardan bir tanesidir. Dua ve sevgi üzerinde dayalı olan bu dünya hayatındaki en önemli istasyonlardan bir tanesidir. İnanan inanmayan herkesin gidip o makamdan istifade ettiği özel mekanlardır. Herkese tavsiye ediyoruz. Yaradanla bağlantısı olmayan herkesin dünyadaki yaşamında çok büyük kopukluklar vardır. Bu kopuklukların gidereceği merkezlerden bir tanesi de camidir. Herkesi ve her şeyi içinde toplayandır. Vaktinde mabette cemaatle buluşup meleklerin dahi icabet ettiği o sırlı anlarda buluşmak ümidiyle herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Dolmabahçe Camii'nin huzurundan, Valide Sultan Camii'nin huzurundan hepinize selam olsun efendim.